Baba bu çok güzel.
<laughs> Acayip güzel oldu vallahi.
Evet. Tam istediğin gibi oldu değil mi?
Değil mi? Evet.
Bak bununla da oynarız birlikte.
Tamam.
Bu da senin. Bakalım beğenecek misin? Hadi sen aç, sen aç.
Ne zahmet ettin. Gerek yoktu. Sevdiğim renk.
Çok yakışacağını düşündüm sana. Beğendin mi?
Güzel. Teşekkür ederim.
Evet. Son olarak aç bakalım. Aç aç. Altınlar. Altınlar geri geldi. Çak.
Aslan babam benim.
Sözümü tuttum, altınları geri getirdim. Bir iki tanesi satılmış, yerisine yenilerini ekledim. 2-3 aylık kirayı da bankaya yatırdım.
Baba sen ne yaptın ya? Banka mı soydun?
<laughs> Yok artık.
Nereden buldun parayı Adem?
Annemin rahmetli bir tarlası varmış. Hatırlıyorum ben de hayal meyal ama babam tabii ki çökmüş ona. Satışa çıkardım. Kaporasıyla bunları hallettim. Gerisi de gelecek tabii.
Kızım sen kardeşini de alıp oyun alanına gitsenize. Tatlılar gelinceye kadar oyun oynarsın, olur mu?
Hadi gel.
Siz de konuşun tamam mı? Güzel güzel.
Bana bak, Mars'a falan gitme ha.
Adem tapu falan sahte çıkmasın. Baban dolandırıcı sonuçta. Bak senin de başını belaya sokacak bunlar.
Olur mu canım böyle şey? O kadar da değil herhalde, kontrol ettik Canan. Tapu dairesinden kontrol ettim. Yok üç kağıt falan, merak etme.
Annen bunca zaman niye söylemedi ki bize? Yani sattırır, hastane masraflarını karşılardık. Garip değil mi?
Babamla muhatap etmek istemedi herhalde rahmetli. Sen şimdi onu bırak. Sözümü tuttum mu? Tuttum. Sıra sende. Bana bir şans daha ver. Lütfen.
Ben çok yoruldum Adem. Tükendim, anla ne olur ya.
Biliyorum Canan yorgun olduğunu. Anlıyorum. O zaman tamam.
Bana şunu söyle. De ki, Adem seni sevmiyorum. Hı? Gözlerimin içine bak ve Adem seni sevmiyorum de. Tamam, hazırım bunu duymaya. Hazır olmasam böyle bir şey istemezdim. Hadi. Söyle.
Çok seviyorum tabii ki aptal.
Ben de seni.
Adem mesele bu değil ki. Ben tekrar aynı kapana kısılmak istemiyorum.
Of Canan. Bırak şimdi kapanı mapanı. Ne kapanı Allah aşkına? Yok kapan mapan. Baksana bana. Karşında yeni bir Adem var. Görüyor musun? Yeni bir Adem. Düğünümüzü yaptık. Takılarımız takıldı burada. Altınlarımız. Hadi gel şimdi yuvamızı kuralım. Tekrar.
Biz çok şey yaşadık Adem. Çok tükettik birbirimizi. Hala da tüketiyoruz. Uf, çok doluyum sana, farkında değil misin? Gak desem patlıyorum. Sinirliyim. Karamsarım, böyle sevimsiz bir şey oldum. Ben bile sevmiyorum ki bu Canan'ı.
Ben seviyorum. Bu Canan'ı seviyorum. Bütün Cananları seviyorum. <laughs> Hayır, bütün Cananları değil. Bu Canan'ı seviyorum. Bu Canan'ın bütün hallerini seviyorum. İstediğin kadar asabi ol. Sinirlen, ne yaparsan yap. Önemli değil. Lütfen. Hadi bir şans daha ver. Bak çok düşündüm, planlar yaptım, hayaller kurdum. Geleceğe dair. Olmaz, sensiz hiçbiri olmaz.
Hiçbir şey yaşanmamış gibi davranamayız. Biraz zaman istiyorum olup biteni sindirmek için. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Tamam, bütün zamanlar senin olsun. Yalnız sen de lütfen şu boşanmayı da avukatlığı ıvırdı zıvırdı lütfen bu işleri bırak artık. Yakışmıyor bize.